Esselamu Aleyküm, hayırlı geceler, hayırlı kandiller, kıymetli hocalarım, kıymetli arkadaşlarım, abilerim. Ömür Özbek YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Miraç Kandili olması hasebiyle bir arşiv metni inceleyeceğiz. Müsaadenizle belgenin transkriptine geçiyorum. Evet, burada hu ifadesine denk geliyoruz. Hu demek Arapçada o demek. Burada eşi ve benzeri olmayan Allahu Teala'ya atıfta bulunulmuştur. Hemen sağ üst köşede Baba Ali yazmakta. Hemen altında Daire-i Nezareti Dahiliye yazıyor. Bu da günümüzde İçişleri Dairesi anlamına geliyor. Devam ediyoruz. Adet dört bin iki yüz kırk iki. Huzuru Ali Hazreti Sadaret Penahiye. Maruzı çakeri kemineleridir ki. Bu da pek aşağı kölelerinin arz ettiğidir ki anlamına geliyor. Şeref tevarüt eden, yani şerefle birbiri arkasına gelen on dokuz Kanunu evvel sene üç yüz on iki tarihli Tezkire-i Samiye-i Hazreti Sadaret Penahileri cevabıdır. Leyle-i Mes'ude-i Miraç, yani Saadetli Miraç gecesi münasebetiyle müracaat eden acezeye, burada aceze acizler, düşkünler, zayıflar anlamında. Sadaka-i afiyeti cihan kıymeti Hazreti Hilafet Penahi olarak tevzi olunmak üzere, tevzi dağıtılmak demek. Atiye-i Seniye tertibinden itası, Atiye-i Seniye padişah hediyesi demek. Emru izbar buyurulan, izbar burada yazı anlamında kullanılmış. beş yüz kuruşun üç yüz on iki senesi Atiye-i Seniye tertibinin mes'udiyetine binaen sene-i merkume muvazenesi açığına ve tertibi mezbur fazlasına ilaveten tesviye ve ifası muhasebe ifadesiyle, burada muvazene denklik demek, e, tesviye de ödeme anlamında kullanılmış. İstizan olunur. İstizan izin isteme.
Ol babda emr ferman Hazreti Veliyül Emrindir. Tarih kısmında fi yedi Şaban sene üç yüz on dört ve fi otuz Kanunu evvel sene üç yüz on iki yazıyor. Miladi on bir Ocak bin sekiz yüz doksan yedi tarihine denk geliyor. Sol tarafta Nazırı Umur-ı Dahiliye yani İçişleri Bakanı. Hemen altında bende, altındaki imzada Memduh. Evet, bu okumuş olduğumuz vesikada kısaca Miraç Kandili'nde acizlere yani fukaraya padişah tarafından atiye dağıtılması yani hediye dağıtılması konusuna değinilmiş. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için, takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı geceler.